Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün Ömer YouTube'a yeni başlıyor.
Bugün evet. Arkadaşlar benim adım Ömer. Yani e, arkadaşım Emin burada. Aynı binada oturuyoruz. Biz de bir evet.
Benim benim de kanalım var, Emin Saç diye. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar ben YouTube kanalı kurdum. Adını ne koyalım Emin? E, Ömer Emin koyu Ö- Ömer Emin Burak koyuyorum çünkü benim arka benim Burak diye arkadaşımın da şey var e, aynen benim kuzenim de şey YouTube kanalı çekiyor.
Oğlum ne bileyim sen koy. Kuzeni.
Arkadaşlar bugün siz bugün bir e, başka bir zaman bir şey yapacağız. Ne yapacağız söylüyorum. E, bütün oyunları oynama challenge yapacağız. Belki Emin de olur, değil mi Emin?
Arkadaşlar FIFA oynayacağız. Sonra öyle şey
Hayır. Kanka şey o- kanka şey yani bende oyun yüklü olanları bir, bir tek oynayacağız. Sadece onları oynayacağız. Belki Emin'in tabletinden de oynarız, çekeriz. Arkadaşlar mutlaka abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Ee, otuz beş bin like atın arkadaşlar. Yeni video gelecek.
otuz beş bin like gelsin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yarın bir video daha diyoruz. Yarın bir video, video daha var.
Evet arkadaşlar. Ee, birkaç gün birkaç gün sonra şey yani siz de biliyorsunuz koronavirüsü var işte, biz de dışarı çıkamıyoruz çıkamıyoruz. Herkese sağlıklar gönderiyoruz. Bay bay.